Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki tuvalet diye bir şey var. Bu kanalda altta yazan Dafuq Boom kanalında. Ve neden bu kadar ünlü oldu? İnsanlar bildiğiniz buna bağımlı oldu. Ben bile bağımlı oldum. İzliyorum. Neden? Arkadaşlar tuvaletten kafa çıkan bir şey derler ki. Bir de kamera kafalı bir şeyler. Bir de bir de neredeyse tuvaleti biliyorum. Neyse, ilk altmış ikiden doğru birazcık izleyelim. Kameramanı iyileştirdiler. Aa, tuvaletlerden top oynuyorlar. Aa, orada kameraman vardı. Gramo tuvalet diyorum. Bak bir de kimin hoparlörlerini çalmış. Bunlar kimin hoparlörlerine benziyor acaba? Hemen onu göstereceğim. Buradaki T V'nin hoparlörleri. Çalmış hoparlörlerini. Burada G-Man gelip dur, dur, dur. Dur. Bu da bunun hoparlörlerini kesmişti testereyle. O öldürmüştü. Bak arkadaki dike, ar, arkadaki dikenleri dikti. Kancasını attı. Çekti yanına. Şimdi attı. Ama arkadan ekran, arkadan da ekranı gitti.
Evet. Devam edelim. O hadi kulaklığı tak. Arkadaşlar bu kesin dafuq Boom. Dafuq Boom kim derseniz bu bu serileri yapan kişi. Burada gel. Gelsin. Bu kesin Dafuk. Bak. Ay, burada ay, ayaklar var. Bacaklar. Bu kesin Dafuk abi. Bu kesin Dafuk. Ve Dafuk böyle gidiyor. Kulaklığı taktı kameraman. Kameramanlar öldü tabii ki. Çünkü Aa, G-Man kulaklık takmıştı. Ama burada yeni bir tuvalet görmüştük. Ya da yeni değil, bilmiyorum. Evet, burada kameramanı kopartmıştı. Gerçekten. Burada Speaker Woman gelmişti. Bir de bu ne ya? Dönen araba, arabalı testereli bir tuvalet. Bir de bir de bir de burada yeni bir tuvalet vardı. Ben bu tuvaleti bir kanalın kişisine benzetmiştim. O kanalın adını bilmiyorum. Ama onun videosunu atmıştım. Onu da izleyebilirsiniz. Devam edin. Bir de bu ne atmıştı bilmiyorum. Kafalarını patlattı. Geldi. Kim? Speaker Woman dans ederek geldi. Aa, dondum diyor burada. Ama donmadı. Bıçak gözlerini bağırıyor. O ters takla attı. Bunu çekti. De kulaklık takmış. Yani like yaptık onu. Arkadaşlar bu arada siz hangi hangi takım tutuyorsunuz? Kameramanlar mı, tuvaletler mi? Ben kameramanları tutuyorum. Siz yorumlara. Hadi. Dur, dur telefonum şarj.
Yes. Konuşma oluyordu. Buna saldıracakken Stuart geliyordu, kapısından tutuyordu. Ve tam ateş et Grandpa tuvalet geldi. Da diğer di, Tinem T V'nin diğer hoparlörleri. Fark ettiyseniz fark ettiyseniz Grandpa Tuvalet V iki G-Man'den de büyük. Ben önceden fark etmiştim. Gittiler. Te- teşekkür etti. Biz gördü. Burada galiba saygı duruşunda durun dedi. Ah. Burada kız. Telefonu çekti. Burada yeni tuvalet gelmişti. İki kişi yukarıdan geldi. Arkadaşlar bu arada diğer bölümlerde ağzına sıkıyordu. Yine unutmayın ağzına sıkmayı. De. O ne yaptı? Silahlarını ağzına soktu. Gönderdi onu. Oo. Burada el sıkışma vardı. Orada geliyor. Orada geliyor. Yukarıda yukarıda dans ediyor. Yukarıda dans ediyor Speakerman. Yanında da kameraman var herhalde. Evet, çok güzeldi ya. Asıl şu asıl şu el sıkışma. Bak ya şu el sıkışma çok güzel ya. Bunu izlediğimizde bitsin. Bak çekti kameramanı. Her şeyden almış tüm kameramanları. Speaker Titan V iki. Yes.
Ya da bu son olmasın. Ama video fazla uzun oldu. Evet, kanalın adı Dafuq Boom. Dafuq Boom yazıp bu kanalı bulabilirsiniz. Kamera tam ne oldu diyor. <laughs> Böyle kamera tam değil o. Hmm. Korkudan direkt tırmanmışlardı. <laughs> Ne yapıyorsun diyor burada. Bak paraziti parazitten kurtarmıştı bugün. Neredeydi o? Böyle. Abone oldum ben. Bir de böyle şeyler var şeyinde. Hemen <laughs> o hangi şeyde gelmişti? Kayboldu. <laughs> Teo'nun geldiği sahneye de bakalım. Testere tuvalet. Şimdi T-Woman geldi. T-Woman'a. T-Woman. Hadi bu sahnede. Ateş ışını. Yaktı onu. Testere tuvalet geldi. Kafasını çıkarttı. Parazitledi onu. T-Woman'ın parazitlenme, parazitleme özelliği var. Oy. Kafası geldi. Geri gitti. Şortlar geldi. Bu yaparak bizi ışınladı. Gitti. Ben ben bunu görünce ilk üç kafalı kameraman dedim. Cidden üç kafalı kameraman mı? Diyor. Kameraman Kameraman hangi bölümde gelmişti? Ha, bu bölümde. Kameraman'ın geldiği bölüme de bakalım. Ondan sonra video bitsin. Yani videom bu kadar olacak. Buraya burada ve bilmem ne tuvalet var.
Bunu, bunu bilmeyenler varsa bu Plunger kameraman. Yani bu aralarından en cesur kameraman. Ben buna alfa kameraman ya da iki pompalı kameraman diyorum. Bir pompası. Bak kamera tam burada. Uçaktan geldi. İyileştiriciler geldi. İyileştirdiler. Kamera Woman. Kamera Woman burada. Burada Kamera Woman. Kamera Woman özelliğini göreceksiniz. Like yaptı. Tu- tuvalet ordusu geldi ama gelecek onu. Bak. Şöyle silahı var, oradan ateş ediyor. Ateş ettiğinde kafasındaki rengi siyah kırmızı oluyor. Ateş ediyor. Bak. Özü vurdu. Like yaptı. Ama ateş etmeyince kafasındaki renk mavi.